Biz İYİ Parti'yi zamanında ya Devlet Bahçeli rezil ediyor, Türk milliyetçiliğini temsil etmiyor, Türk milliyetçiliğine Türkiye'nin ihtiyacı var diye kurmuştuk. Bütün İYİ Partililer onun için 40 yıllık partisinden ayrıldılar, Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Benim babamın kurduğu parti ya. Ben o partiden ayrıldım. Kolay mı? Ben 5 yaşında 65 seçimlerinde 4 yaşında babamın kucağında sahadaydım. Aynı partiden 2015'te 50 sene sonra milletvekili oldum ben. Ben orada büyüdüm, ben orada doğdum, yaşadım. Ayrılmak kolay mıydı? Hayır değildi. Ama Erdoğan'ı yıkmalıyız. Türk milliyetçiliği Erdoğan'ı yıkmalı. Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alan Erdoğan'a bunun dersini vermeliyiz diye. Şimdi ortaya ikinci bir AKP çıktı. FETÖ'cüleri doldurmuş, AKP kalıntılarını doldurmuş, Türk milliyetçilerini dışarıya tasfiye etmiş. Nerede Yusuf Halaçoğlu? Nerede Özcan Yeniçeri? Nerede Nevzat Bor? Bunların hepsi Fatih Er Yılmaz. Bunların hepsi İYİ Parti'nin öncü kadrolarıydı. Şimdi Meral Akşener'in yol yürüdüğü adamlara bak. Bunları biz eleştirmeyeceğiz mi? Tabii eleştireceğiz.